Minişler müzik kursunda. İyi seyirler. Ay inşallah bugün geç kalmazlar. Gün fazla geç kaldılar. Bekle bekle de sıkılırım ben şimdi. Şurada biraz temizlik yapayım en iyisi. Şunları düzelteyim. Zaten oturaklar da çok küçük. Neyse birazdan gelirler. Ben biraz bekleyeyim. Ah, kapı çalıyor. Hocam her zamanki gibi ben en erken geldim. Çünkü müziğe duyarlıyım. <laughs> Kızım bana hikaye uydurma. Geç yerine. <laughs> Yine kapı. Hocam asla geç kalmayız. Bana hikaye anlatmayın. Hadi oturun şöyle kenara. Tamam öğretmenim. Al. Şöyle şunları kaldırayım da. İnşallah hepsi tüm bir şekilde gelir. Birer birer of kapı kırılacak. <gasps> Hocam! E? İyi misiniz kızlar? <gasps> İyiyiz hocam. Mükemmeliz. Tamam geçin siz de. Ah, acaba derse mi başlasam? Hocam daha gelmediler. Tamam bekliyoruz zaten. Siz de mi yorgun bir şekilde geldiniz? Ah, ah, ah. Hocam bizim ev çok uzak. Zorla zorla geldim. Ben de senin yüzünden geç kalıverdim. Hadi oturun siz de. Hocam ben ayakta kaldım. Bir şey olmaz kızım. Şimdi çocuklar bugün şunları çalacağız. Bakın. Birincisi bu gitar ve bu davul.
Hocam yalnız o davul değil. Davul almak için parasını da sen mi ödeyecektin? Tamam hocam ya, kızmayın. Şimdi çocuklar siz sırayla gelip çalacaksınız. Başlayın. Dır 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 vır vır. Ooh, boo, boo. Kızım mükemmeldin. Hadi geç yerine. Ezikler. Dır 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 vır vır. Tamam kızım, yeter bu kadar. Peki hocam. Dur. Dur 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 dur. Kızım geç yerine, mükemmeldin diyemiyorum bile. <laughs> Hocam ya ben korkuyorum. Yaparsın kızım, yaparsın. İyiydi yine. Bence sana bu kadar yeter. Teşekkürler hocam. Öğretmenim ben yapmadım ama buraya geçtim yanlışlıkla. Başlıyorum. Dır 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 dır. Dır. <laughs> Mükemmeldin. Woohoo. Bana mükemmel derler. Ezik ezik. Kızım sus, kapa çeneni. Hadi başla kızım.
No, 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 no. No. Dır, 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 dır. Dır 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 dır. Ama hocam olmuyor. Peki kızım. Evet çocuklar, bence bugünlük size keman mıydı ya bunun ismi? Yeter. Davul da başka bir gün gelir. Hayır öğretmenim, şimdi gelsin. Ah tamam. Ama çocuklar zaman kalmadı artık. Ben yapacağım bu yüzden. Siz beni dinleyeceksiniz. <clears throat> Biraz ortaya geçeyim. Bom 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 bom. Evet çocuklar, bu kadardı. Bugünlük size yeter. Hadi görüşürüz. Görüşürüz.